Takipçileri, harika bir seri var önümüzde. Oxford yayınlarından iki bin on beş yılında çıkan, Oxford, Oxford Üniversite Press'ten iki bin on beş yılında çıkan Dikkat Zeka, Bilişsel ve Düşünsel Beceriler serisi. Ee, sevgili dostumuz, sınıf öğretmeni, üstün zekalılar öğretmeni Mehmet Türkdoğan'ın, Savaş Özdemir yayın yönetmenimiz yine, e, Dikkat Zeka'nın yazarlarından Savaş Özdemir'in, e, emekleriyle, e, Türkçe'ye çevrildi ve ülkemize kazandırıldı. Harika bir seri. beş altı yaştan itibaren başlıyor, bir akademi şeklinde on iki yaşa kadar, e, devam ediyor. Ben ihtiyacı olan çocukların on iki on üç yaşlarında da kullanacak harika kitaplar gördüm. Özellikle yeni nesil soruları çözme konusunda, yeni nesil soruları çözme konusunda, e, yeni nesil problemleri anlama konusunda harika etkinlikler var içerisinde. E, tek tek şu anda siteye ekledik. Kitapandkitap nokta com'da tek tek var ama biz, e, bir araya getirmeye çalışıyoruz. Efendim, fiyatlarıyla ilgili çok bilgim yok. Sınıf öğretmeni ve eğitimci olarak anlatmak için buradayım. Kitapandkitap nokta com'a girdiğinizde fiyatlarınızı Dikkat Zeka Akademisi butonunda görür, görebilirsiniz. Ama içeriklerini anlatalım. E, e, beş altı yaştan başlıyor. beş altı yaş kitabında, e, değerlendirme ve geliştirme, e, kitabıyla başlıyor. Değerlendirme ve geliştirme her seviyede, e, var. beş altı yaşta tek kitap olarak yapı-, düşünülmüş. sekiz başlık ve kırk, yüz kırk dört etkinlik var içerisinde. Yönergeli, yönergelere ne yapmanız gerektiğini, e, görmüş olacaksınız. Bu alandaki etkinlikleri çocuklarımızla birebir baş başa çalışmanızı öneriyorum. Öğretmenlere ve ebeveynlere. Anne babaların, e, yönergeler sayesinde işleri kolay. Sadece bazı soruları nasıl soracaklarını, burayı nasıl zenginleştirebiliriz diye bize sorabilirler. WhatsApp'tan veya Instagram'dan görüntü atıp. E, bu, e, sekiz başlıktan oluşan bölümde neler var? Dikkat, odaklanma, problem çözme, analiz, görsel, e, algı, analiz, gör-, e, sayısal yetenek gibi e, alanları destekliyor. E, birçok etkinlik çok eğlenceli ve çok güzel. Siyah beyaz, evet, normalde dikkat etkinlikleri, e, siyah beyaz olacak. E, hemen bu serinin en güzel tarafı her, e, seviyeye eklediğimiz, e, yeni nesil problemler ve bulmacalar kitabı. Yeni nesil problemler ve bulmacalar kitabı da yine yönergeli ve neler yapacağınızı, e, anne baba ve eğitimci yönergeleri de var burada. E, neler yapacağınızı da anlatıyor bölüm bölüm. Çok güzel etkinlikler var. Ee, küçük değil, e, sıkıcı değil. Çocuklar çok sevecek ve kitapların en arkasında, e, dikkat zeka, e, ile ilgili başarı yüzdelerini ölçebileceğiniz bölümlerde yer, yer alıyor. üç seviye var burada da yeni nesil problem çözümü ve bulmacalarda kırk bir etkinlik var. Ee, yine yedi on iki yaşın tamamına eklediğimiz, e, nasıl çözülür yeni nesil problemler için etkin çözüm teknikleri. Bu kitabı bayıldım. Bu kitabı şu anda, e, sekizinci sınıflara bile öneriyorum. Yani, e, burada on iki diye koymuş beşinci sınıflar, altıncı sınıflar ama sekizinci sınıflar bile bu kitabı çözmeli, bitirmeli. Hatta eğitim koçluğu veren bütün öğretmen dostlara da öneririm bu kitabı.
Kesinlikle eğitim koçluğu, ortaokul eğitim koçluğu yapan bütün arkadaşlara, dershanelerdeki rehber öğretmenlere, e, okullardaki peder öğretmenlerine, hepsine sadece Nasıl Çözülür kitabını, hatta yeni nesil soruyu hazırladım diye övünen insanlara da öneririm. Beceremeyen arkadaşlar var. Yeni nesil soru bilgiyi direkt ulaşmaz. Direkt bilgiyi sormaz. Bunu da e, bu kitaptan öğreneceksiniz. Harika bir kitap. Çok güzel bir kitap ve analiz yeteneğini çocukların e, ipuçlarını takip etme yeteneğini geliştirecek çok güzel bir kitap. Burada yedi on ikiye demiş ama ben beş altı yaştan itibaren bu kitabı kullanmanızı öneririm. Tabi biraz bazı bölgeleri atlayabilirsiniz. altı yedi yaşta yine bir kitabımız var. Değerlendirme ve geliştirme başlığında beş başlık ve yüz kırk etkinlikten oluşan yine e, bu kitap da çok güzel. E, yedi sekiz yaşta değerlendirme ve geliştirmeden hariç yine değerlendirme ve geliştirme var. Bütün dikkat etkinlikleri var. Bunların hepsinin ayrı ayrı YouTube'da videolarında yükleyeceğim. Fırsat buldukça, okul sezonu çok yoğun biraz dostlar. Okullarda oluyorum. Benim de kitaplarım var. İmzalara vesairelere gidiyorum. Ama sık sık size videolar yapacağım. onar dakikalık testler. Bu kitabı da çok beğeneceksiniz. Bu hemen hemen her seviyede e, konulmuş. onar dakikalık testlerde de e, süreler, vereceğiniz süreyi e, söylüyor ve yönergeleri var. E, ne kadar süreceğini gösteriyor. Kaç dakika süreceğini gösteriyor. Ve bu testlerle de çocukların e, yine dikkat, analiz ve e, problem çözme becerilerini geliştiriyorsunuz. Çözüm bölümleri var. E, ya daha doğrusu cevap anahtarı bölümleri var. Bunlarla ilgili şunu da net söyleyelim. E, gün içerisinde bize WhatsApp hattımızdan veya Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Çünkü oradan size cevap veren arkadaşlarımız da öğretmenler. Gelelim e, en önemli sekiz dokuz yaş serisine. Yani ikinci üçüncü sınıfta. Çocuklarımızın zaten dikkat zeka alanında koptukları, derslerde başarısız oldukları yıllar buradan başlıyor. Buraya da maalesef ülkemizde çok az önem veriliyor. Çocukların algılamada, anlamada, matematiksel becerilerini yitirmelerde burada kopukluklar başlıyor ve dörtte bu baş göstermeye başlıyor. beşte de okul değişikliğiyle zirveye çıkıyor. Ama bu kitapla birlikte çocuklarımızın okul başarısı da hayat başarısı da artacak. Burada yine beş kitabımız var. beş kitabımızda değerlendirme ve geliştirme birinci kitabımız. Ee, içerisinde yine bütün dikkat türlerinde etkinlikler bulacaksınız ve e, biraz daha dolu dolu bir kitabımız. Sayfa sayısı olarak da altmış küsur sayfalarda e, çözümleri, yani cevap anahtarları var. Çözümleriyle ilgili bize yine ulaşabilirsiniz, detaylı çözümleriyle ilgili. Hız kazandırma var. Bu da bu gruba e, ol, eklenmiş çok güzel bir çalışma. E, Bununla ilgili on yaşında da eğer ilk defa dikkat etkinliklerine başlayacaksanız bu seriyi çözmenizi isterim. Hız kazandırmada da yine on altı başlık altında on altı ayrı e, odaklanma, diziler, yansımalar, tablolar, kodlar, e, küpler, şekil belirleme, konum ve açı. Şu konum ve açı gerçekten çocukların e, hayatını kurtaran bir şey. Sayısal, e, taralı alan gibi birçok alanda etkinlikler var. Özellikle e, şu anda orta iki, yani lise e, yedinci sekizinci sınıfa geçmiş matematikte zorlanan çocuklara da bu kitabı ısrarla öneririm. E, Onar dakikalık testler yine burada da var. E, en sonda bu serilerin en değerlendirmesi gibi düşünebilirsiniz. Zihin açma ve pekiştirme. Bayılacağınız etkinlikler var içerisinde. Bir eğitimci olarak çok sevdim. Ailecek oturup masada etkinlikleri beraber çözebilirsiniz. Harika eğlenebilirsiniz. Çok güzel bir seri yine Dikkat Zeka Akademisi'nin serisi. E, çok harika bir çalışma. Dikkat Zeka Akademisi'nin yine on dakikalık testler bölümünde matematik ve görsel zeka kırk altı başlıkta var. Ee, yine on dakikalık testte matematik ve görsel zeka. Bu kitabı da yine üzerine sekiz dokuz yaş yazsalar bile yedi yaş, sekiz yaş, dokuz yaş, on yaş, hatta on bir yaşa öneririm. Yine çok özel bir çalışma. Özellikle matematiksel problem çözümlerini harika analiz etmiş. E, matematik üzerine üçüncü, dördüncü, beşinci sınıflara kitap yazmak isteyen arkadaşlar da bu kitabı görmeli. Yani yeni nesil soru yazmayı bile öğretecek, yani yazarlara öğretecek çok güzel bir seri var. Ee, devam ediyoruz. Ee, dokuz on yaş serimiz var e, bu seride. Yine dokuz on yaş serimizde de e, bilişsel, düşünsel becerilerde on dakikalık testler, matematik ve görsel zeka testi. E, bu, bu da yine üçüncü, dördüncü, beşinci sınıflara. Yani dokuz on yaş demiş ama on bir on iki yaşta çok e, rahat bu serileri kullanabilir. Hiç çekinmeden çocuklarınızı alın. Yaş üzerindeki yaşlara çok takılmayın. Zihin açma ve pekiştirme yine e, özellikle e, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sınıfların kullanması gereken harika etkinlikler var içerisinde. on dakikalık testler, hız kazandırma. Bu da e, bütüncül bakış da kazandırıyor buradaki etkinlikler. E, bütünden parçaya gitme, parçadan bütüne gitme, ipuçlarını takip etme gibi birçok özellikleri e, geliştiriyor. Problem çözümü adı altında vermiş sadece bunu ama yani o başlıkla tanıtmış ama hepsine odaklanma, ince düşünme, farklı olanı bulma, e, benzerini bulma, sıra dışı olanı bulma, kuralı bozanı bulma gibi birçok etkinlik var. Çok seveceksiniz. Değerlendirme A ve B olmak üzere iki tane altı başlık otuz üç yüz altmış etkinlik diye belirlemiş e, iki kitabımız var. E, Büyük boy kitaplar, e, kalınlıkları da çok çok güzel. Dergiden daha kalın. E, Son serimizde on on bir yaş, on on bir yaş serimizde de yine değerlendirme, ben biraz sıraya koyayım bunu, biraz ben de incelerken karıştırmıştım şöyle. altıncı kitabımız nerede? Burada. beş altı, evet, şöyle tanıtalım sevgili dostlar. YouTube kanalında yine bunlarla ilgili değiş, e, çalışmalar yapacağım. Efendim fiyatlar kitap and kitap nokta com'da var. Çok pahalı değil. Tek tek eklemeniz gerekecek ama biz yaş grubuna göre yine ayrımlar yapıp o haliyle de yükleyeceğiz yakında. Videoları da yapacağız. E, hız kazandırmayla başlıyor. on dokuz başlıkta e, üç yüz altmış altı etkinlik var burada. E, yine e, çok özür dilerim. Bir dakikanızı alacağım.
Burada yine e, çok özel bir e, etkinliğimiz var Dikkat Zeka serilerinde. E, bilişsel e, aktiviteler e, değerlendirme A ve B'miz var. on dakikalık testlerimiz yine burada da var. Ama bu grubun özellikle zihin açma ve e, uzaysal, mekansal beceriler konusu harika bir kitap. Zihin açma gerçekten çocuklarımızın çok farklı bakmasını sağlayacak bir kitap. on dakikalık testlerde de diğer setlerde olmayan uzaysal ve mekansal beceriler. Bu da çocuklarımıza çok farklı yönler kazandıracak, bakış açısı kazandıracak, ufuk kazandıracak ve beynini, hafızasını kullanmayı öğretecek çok özel bir etkinlik kitabı. Uzaysal ve mekansal becerileri de özel olarak anlatacağım. Diğer zamanlarda, kısa videolarda. on dakikalık testlerimiz on bir on iki yaş içinde var. Değerlendirme ve geliştirme yine on bir on iki yaşta iki kitap şeklinde var. on bir on iki yaş içinde var. on bir on iki yaş serisini de, özellikle on on bir yaş serisini de bütün ortaokula öneriyorum. Aslında dördüncü beşinci sınıf e, yaş grubuna hitap ediyor gibi dursa da bütün üst gruba e, öneriyorum. Ee, sevgili dostlar, bu çalışmalarla ilgili YouTube'a videolar yüklemeye başlayacağım. Bölüm bölüm anlattığım, orada biraz daha uzun e, ve seviye seviye ayırmış olarak göreceksiniz. E, hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.